Merhaba, merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili yay burçları. Günlük sıradan böyle kısa kısa çekeceğimiz videolardan bir tanesi olacak. Biraz hafif zor açıldı. Yani dileğiniz böyle yanından geçecek. Belki de tutacak. Ee, bakalım neler var fincanınızda. Evet. Ee, bedeninizin e, şimdi bu evde kalma sürecinin sonrasında birçok e, burçta görüyorum. Bir kısmında göremiyorum. Bu sizde de çıkanlardan. Bedeninizin çok e, bakın bir nankörlük, orta kısma bir bakalım şöyle. Görüyor musunuz? Orta kısımdaki nankörlüğün neticesinde bedeninizin her yanını, o nankör olan kişiyi de aynı zamanda tutmuş bu hastalıklar. Yani hayatınızdaki kişi olur ya da başka kişiler olur ya da işte e, birinci dereceden olmaz, ikinci, üçüncü ya da arkadaş çevresi olur. Birilerinin nankörlüğünün neticesinde bir şeye çok üzülmüşsünüz. Kıymet bilinmemiş ya da size kötü davranılmış. O yüzden tüm bedeninizi sarmış. Geçen sefer ne demiştik? Saç, işte kemikler, bel fıtığı, boyun, boğaz. <clears throat> E, büyük ihtimalle tiroidlerinizle alakalı da bir sıkıntı olabilir. Genelde konuşmazsınız. Yani böyle en son had safhada olmazsanız, o cinnet, sinir krizi olmazsa siz genel, genelinde konuşmazsınız. Yani otuz beş kırk sene, elli sene, altmış sene ya da ölünceye kadar susarsınız. O acıyla, o kederle e, kalmak istersiniz. Kimseyi kırmamak uğruna ama ama sertsinizdir, ama e, tavrınızı koyabilirsiniz, ama kararlısınızdır. Onlar ayrı konular. Ama acı çekme konusunda sizin elinize kimse su dökemez. Şimdi orta kısımdaki rahatsızlıklar bana onları hissettirdi. Şimdi e, aman bir şey olmaz, aman boş ver, ne olacak, ölümlü dünya, ezen ezsin beni diye olmaz. E, ben kalkın kavga edin, kötü şeyler yapın, tartışın, hakkınızı öyle savunun demiyorum. E, azar azar, çünkü bakın bedeniniz dolmuş, bakın çok dolmuş, çok da sinirlisiniz zihninizde ama yüzünüzde bakın göstermiyorsunuz. Şu zihinde aslında çok öfkelisiniz, e, sinirlisiniz. Karşı tarafın güçsüzlüğüne bakın. Çok güçsüz, e, dimdik duramayan, işte çok kendince destek olduğunu zanneden ama destek olmayan bir kişilik. Bu bütün yaylar için ve hayat arkadaşları için geçerli değil. E, fincanda çıkanlar size uyuyorsa geçerlidir. Yoksa tabii ki üzerinize alınmayın. E, evet. Bakın şu an nasibiniz, kısmetiniz kesilmiş olabilir ama şuradan e, gelirler, gelen şeyler var. Bir şeyler gözüküyor ama e, siz değerlendirebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, bakın hayatınızda nankörlük çok olmuş. Yani ya olmuş ya olacak ya da bu sıralar yaşıyorsunuz. Ciddi ciddi gizli gizli nankörler var. Yani kendini belli etmeyen, konuşan, hakkınızda konuşan, kötü konuşan, kuyunuzu kazan, işte her söylediğinizi büyüten ya da işte sizin sessizliğinizin üzerine güzel bir malikane kuran. Oh, ben hayatımı bu e, kırılmayın ama yeri gelirse sizin saflığınızdan işte e, çok büyük istifade eden insanlar var. Bu hayat arkadaşınızın ailesinden de olur. E, eğer kötü ilişkiniz kötüyse o kişi de olur. İşte arkadaş çevresi de olur. Gerçekten hakikaten sırtınızdan vurulma dönemi mi yaşıyorsunuz bilmiyorum ama his olarak onu hissettim. Sab- sabır döneminde misiniz? Ee, bilmiyorum. Bu, bu işte bakın bu dönem bunları yaşıyorsanız hayat size neyi ifade etmeye çalışıyor? Diyor ki akıllan, akıllan. Akıllan ki hayatını değiştir. Bu hayat böyle gitmez. Yani sen e, e, bu dünyaya bu acıları çekmek için gelmedin. Bunun için de yaratılmadın. Yaratılış amacını hatırla. Hayat bize aslında hepimizin yaşadığı imtihanlarda diyor ki amacını hatırla. O yüzden e, siz de bu dönem bakın bu nankörlük, bu istifade eden insanlar, bir şekilde kullanan, bir şekilde kötü, kötülük varsa tamam, siz güzellikleri gören bir burçsunuz. E, o tarafına odaklanmazsınız, takmaz gibi görünürsünüz ama içinizde çok büyük dert edinirsiniz. O yüzden bu konuda kendinizi değiştirmezseniz bir dahaki ay aynı şeyleri tekrar yaşarsınız. Öbür ay bir daha yaşarsınız. E, kendinizi değiştirin. E, ben varım deyin. Ben bu işi sana yapmıyorum. Ev içinde çok mu kullanılıyorsunuz iş konusunda? E, çamaşır mı yıkamak <laughs> istemiyorsunuz? Örnek vereyim. Ben yıkamıyorum. Hadi gidin yıkayayım bakayım. Hani mesela tam hiçbirimiz bunu yapmıyoruz da. Örnek veriyorum. Ben yemek yapmıyorum. Hadi bir günde siz bana değer verin yapın. Yani ben bunu hak ediyorum. Hak ediyorum. Ben değerliyim. Kendinizi değerli görüp severseniz çevrenizdekiler de sizi sevecektir. E, bu, bu konuda muzdarip olduğunuz için bu konuşmaları yaptık. Demek ki konu buradan açılmış oldu. Demek ki bunlardan muzdaripsiniz. Ben hissel olarak onları hissettim ki konuştum. Bakın e, göremiyorsunuz ama şurada çok büyük bir tepe var. E, zihniniz böyle artık delik delik, yani delik delik ya, ya saçlarınızda delikler var. Bakın ya saçlarınızda çok delikler. Şöyle nasıl göstersem gözükmüyor ama e, ya deri, kafa derinizde bir şeyler var. E, çünkü o kısım düşünceleri de ifade ediyor. E, ağzınız temiz, kötü söz yok. Ağız kısmı bana göre temiz. E, ama zihniniz çok dolu, hasar görmüş beyniniz. Bakın beyin rahatsızlıkları yıllar içinde biriken acılar, travmalar neticesinde oluyor. Şu an iyi olabilirsiniz ama ileriki zamanda iyi olacağınız anlamına gelmez. O delikler hasar gördüğünüzün ifadesidir. Rica ediyorum şu andan itibaren artık çözümler üretmeye başlayın. Çünkü ben sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.